Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kiremitte köfte yapacağız. Fırınımızı yaktık.
Köftelerimizi bu şekilde arkadaşlar yaptık, koyduk. Domatesimiz var, patatesimiz var, biberimiz var. Kiremite yerleştirdik. İçine köfteler birbirine değmeyecek şekilde yerleştirdik. Yağımızı koyduk. Şimdi fırınımız kızınca fırına koyacağız. Bu şekilde fırınımızı yerleştiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi fırından yavaş yavaş çıkartalım bakalım olmuş mu?
Abi sen yanlış.
Nasıl? Gayet güzel değil mi? Çok güzel.
Yanlış biliyorsun. Bak öyle değil.